Ranfali görevin adına bak. Ranfali.
Hey, Woozie, my man, what's going down?
Neler oluyor hocam?
Hey, C J. Let me introduce you to Shuk Fu, Ram Fa Li. He happens to be Gecko Tong on the West Coast.
Ranfali merhaba. Rafali diye, diyebilir miyim ben sana?
How you doing?
Amına koyuyorum seni şimdi. Piç.
Ah Ah Kung has sent word from Kowloon.
Adam gibi selam verdik. Adam gibi selam verdim lan.
A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, preparing to move to the United States.
Danan koysun.
This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad.
Olaya gel ya. Aa, gel.
There may be some trouble ahead.
The Shifu would like the package retrieved.
Adam şey yapıyor. Anırıyor adam arkadaş.
Has left it in a truck at the airport. It is most important to the matter at hand.
Adam anırıyor.
Oh, I can do that.
Tabii yapmaktan başka şansımız yok. Adam güldü bak.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Adam homurdayarak konuşuyormuş. Biz anlamıyormuşuz ya. İşte.
Okay.
İşte. Okey. Ama
Thanks for your support.
ben hallederim birader. Sizin ne işiniz varsa ki işinizi anladım. Havalimanında galiba bir teslimatınız sıkıntıya binmiş. Danang Boys saldıracakmış. Alacakmış. Hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Hemen gidiyorum işi çözmeye. Araba burada mı? Alalım arabayı hemen. Hemen alıyorum da bu ne karanlık be kardeşim. Pusu mu? Yemişim öyle pusuyu ya. Ne pususu kardeşim ya. Al pusuya bak. Geliyor. Arabaya hasar vermememiz lazımmış.
You won't get far!
Kaybolursan düşerim en derine. Yağmurlu havada biraz zor olacak görev ama yapacağız.
Stop that car!
Aa, eşekler. Beklediğiniz yerden gitmedim galiba.
Yetişemezsiniz ki bana koçum ya. Ben dört teker, siz iki çeker. <laughs> Ulan. Geliyor lan. Bayağı geride kaldı. Ama geliyor. Atlamayın arabanın önüne. Geliyor. Geliyor, çek. Çabuk. Orada da mı biri var lan? Araba ışınlandı oraya. Tamam, geldim. Burada garaja bırakacağız ha. Tamamdır. İşlem tamam. Tam kaydı başlatmadan önce telefon geldi.
That back in
Hemen açalım abi. Alo.
Catalina, is that you again?
Ya Catalina arama lan beni. Bana kodum. Aa, kapattı lan. <laughs> Aa, bunu hatırlamıyordum. Karakter C J yüzüne kapattı telefonu.
Now just listen to me, okay?
Sadece beni dinle, tamam mı?
Now it's very important to me.
Çok önemli. Beni dinlemen önemli.
I ain't no retard, amigo.
Ben sıkıntı çıkarmıyorum adamı.
What you think? What, what, what you and Mike think I'm just a pretty face to y'all?
Ya, ne düşünüyorsun Mike?
Is that y'all game?
Ben bebek yüzlü müyüm he? He? Her şey bu.
Now this here is the dumb muscle that I was talking.
Ha bak işte bu geri zekalı kas sana dediğim.
Carl T-Bone in reverse.
Carl T-Bone. And River. <laughs> Tam tersi. What's up?
Órale, ese.
But don't mind him, uh, we go way back.
Oralesi.
Hey, Holmes, don't be such a beachy liability.
Liability? Liability for what? Now there's three of us and I'm getting twenty percent. What type of math is that?
Üç kişiyiz, ben yüzde yirmi alıyorum.
That's fool's math, player.
Kimin matematiği bu diyorum.
You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what come down to, huh?
Ben ruhumu verdim lan size.
Screwing me out of my thirteen percent.
You knew the deal, and you agreed.
Benim yüzde on üçümü diyor. Bok ettiniz.
Besides, we could have said five percent.
Anlaşmayı biliyorsun.
But what would you have done?
And what, what, what? Cat got your tongue? You as bad at talking as he is at mathematics?
Di- diline dikkat et.
Hey, you wanna make this shit personal, ese?
Konuşmada olduğu gibi matematikte kötüsün. Sen bunu kişisel algılıyorsun.
Hello? Yeah. What? Man. Damn. Hey, man, I gotta bounce.
Lanet olsun.
Oh, no, you don't.
Gitmem lazım.
I invented that trick, baby. Carl, <laughs> come with me. We gonna have to bust us a couple of melons up in here. What do you mean the shipment's in ambush?
Melon.
We can't just go out there, T-Bone.
Kavun.
It could be a D E A trap.
Melon tek kullanılınca kavun. E, water'la beraber kullanınca karpuz. Ama buradaki melon o anlamdaki melon mu? Orayı... Ben tek mi gidiyorum? Oğlum biz beraber çıktık. Ben niye tek gidiyorum? Aa, Sultan var şurada. Sultan'ı alayım. Derken buradan sola dönmem lazım. Az daha polise çarpıyordum. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Beni var ya domaltıp yatırıp batırırdı yani. Evet. Nedir hoca? He, hatırladım görevi. Şimdi motorcuları iki tokat diyeceğim. Bak tak tak yapacağım. Ve arkalarındaki malzemeyi alacağım. Normalde bu malzemeler aşağı düşüyordu diye hatırlıyorum.
Evet. Ama şimdi düşecek mi göreceğiz. Bir tanesi geri mi geliyor? Neredesin? Selamünaleyküm. Gel. Pardon. Ha, T, T tuşuyla da alabiliyormuşuz. Şöyle. Mesela. Mesela. Aldım hemen kaçtım. Niye? Çünkü adam eşek. Motor sürmeyi daha bilmiyor. Paket dağıtacak ne? Aynen. Aynen. Gel gel. Defol. Arada bir şu hastanenin önünde az katliam yapmamışımdır arkadaşlar. Burayı böyle yaktığımı yıktığımı hatırlıyorum. Bak gel buraya amına koyduğum gel. Görüşürüz. Arada bir. Bu görev çok kolaymış la. Bir tane arkadaşımız bu arada şey yazmıştı yorumlarda. Abi işte ambulans görevini on iki seviye falan yaparsan sağlığın artıyor diye. Doğrudur, böyle bir şey vardır muhtemelen. Ama şu anda ihtiyacım yok ona. Canım çok hızlı bitmiyor görevlerde. Biterse ya da bir görevi yapamaz takılırsam onu yapacağım. Ambulans görevini yapıp on iki seviye olacağım yani. Önemli bir şey. Birader gel. Sol mu sağ? Sağa döndün ha. Hop. Düşme bak, sakın düşme. Geldik. Hop, paket teslim. Merhaba, ben Psycho Kurye. Yaptık teslimat. Telefon çalıyor.
Hey, Caesar, what up?
I got the lowdown on Smoke's Yay.
Sezar.
Word is every Monday and Friday the cash leaves Los Santos for San Fierro.
Her pazartesi cuma Los Santos'tan San Fierro'ya nakit çıkışı.
And every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke.
Ananı sikeyim, telefonumu sessiz almayı unutmuşum.
Okay, I keep an eye out for him.
İnşallah kimse aramaz.
See if I can't spoil their little party. All right, man.
İnşallah kimse aramaz videodayken. Şu an oradan oraya kalkıp gidip telefonu sessiz çok üşendim. Şimdi e, bu uyuşturucu teslimatı vardı ya, yani Big Smoke falan işte. Orada, orada saldır parayı cukkala diyor.
T-Bone, pump your brakes, baby.
Uğraşma. Mike Toreno.
Take a chill pill and just lay back and let the red mist fall, brother.
Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, huh?
Gözlerini aç.
Hey, partner, T-Bone, look, it's Carl. Now, he's a real hero out there.
Bak bu kal.
Set.
See, we still good.
What are you, vato stupid? Someone's onto us. We need to go back and rethink.
I think they was just trying their luck.
Mike, Mike, contact you. What? Oh, man, where are you?
Ne diyorsun ya? Neredesin?
Okay, just keep talking. Hey, Holmes, Mike's in trouble.
Tamam, sadece konuşmaya devam et.
Let's bounce.
Mike Tra Beraber diyor baş.
Trouble. Who's Mike?
Man, they taking the Yay shipment and the van, and Mike's still in the back.
Mike'mış.
Well, what we gonna do? How the fuck we gonna know where he is?
He's got his phone. He's gonna talk to us till his battery runs out. Come on, we gotta bounce.
All right, let's jet.
Telefonu bizde diyor. Nerede olduğunu ondan bulacağız. Bataryası bitene kadar konuşacak.
Gotta make this quick. Mike doesn't got much time on his battery left.
Bin bin bin. Oğlum şuna bin. beş dakika süremiz var.
He says he can hear seagulls.
beş dakika içerisinde e, havalimanına gitmemiz lazım.
Mike can hear gulls. Seagull?
San Fierro, San Fierro.
Shit, that could be anywhere in this town.
Mesela Miami çok görmek istediğim bir şehirdi G T A'da yeniden. Miami'yi mesela yaptılar. G T A altı geliyor yolda.
He says he can hear a truck reversing. He says it's Busy like a freight.
Zırh vardı orada, onu gör- gördüm, alacağım. Şu an değil, sonra.
Shit. He says they stopped. Then he heard gunfire. He thinks Mike's cell phone battery's running low. There's the gate.
And some dead security guards.
Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes.
Tag? What the hell is a tag?
After that last bit of trouble, Mike hid the transponder on the bike.
Şu tarafta bir yerdeydi ya.
We was gonna follow it to the gang, but something must have fucked up. And now we gotta use it to find the van and rescue Mike.
Oh, how it work?
Simple. Closer we get, the stronger the signal.
Şu değil mi? Buldum.
Shit, there they are! I'm gonna kill you!
İn in in. Öldürdük, gel. Gel çıkar şey. Mike Toreno muydu? Neydi adı? Çıkar.
Hey, man, come on, hurry up.
Apúrate, apúrate.
About time, T-Bone. Who the fuck is this?
Hey, that's one of Jizzy's clowns.
Kim lan bu siktiğim?
Relax, Güero.
Cizi'nin palyaçolarında.
Hear that? We gotta torch this van with the coke in it.
Hey, Charlie, Güero, we ain't torching nada.
This is a setback, but doing twenty to life is a little more than that. Comprende, amigo?
Hey, he right, man. Let's do it and get the hell out of here.
Hey, who the fuck asked you, payaso?
Van'ı patlatmamızı. Aha.
This ain't a committee.
Exactly. I call the shots here. Now shut up and let's go.
Abi tamam, bir şey demedik ya. Vay amına koyayım ya. Ne, ne işin içine düştük? Oğlum siz salak mısınız ya? Nerede bunun? Hadi. Bin. Arada bir zülfü yâre dokundum. Tam yerine rast geldim. Polise mi sıktı lan o demin? Sıkma oğlum polise Tibon.
Okay, Carl Johnson.
Ya tabii yani biliyorsunuz bende şey yok ya.
Man, now shake the spot. We got shit to talk about.
Arkadaşlar videonun ortasında bir arka plan değişikliğine gittim çünkü beğenmedim deminki arka planı, bilmem anlatabildim mi? Şu anki arka planımız on numara. Daha güzel bir arka plan.
As honored as I am to share my home with you, we should lure those lizards out into the baking sun.
Evimi size paylaşmaktan onur duyuyorum.
We were followed here.
Bunları şey yapmanız. Ne anlayamadım mı?
The Da Nang Boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Danang Boys burayı izliyor. Buradan ayrılır ayrılmaz bize suikast düzenleyecekler.
Hey, what's the big deal?
Hey, problem ne?
Why don't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
Onları sessiz bir yere götürüp analarını dedi bizim adam.
We find you funny.
Look, long as they think Mister Farley here's in the back, they'll follow me wherever.
Biz seni komik bulduk. Ha, V pardon. <laughs> Adamın adı V.
After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
İnanılmaz.
Your success will be rewarded, Mister Johnson.
Ödüllendirileceksiniz dedi. Johnson. mister Johnson. Oo. Bu görev biraz bir tık sıkıntı bir görev arkadaşlar. Şimdi ta anasının amına gideceğiz. Yıllardır yoldayım. Yolcu geldim, yolcu gidiyorum. Yolcu yolunda gerek. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Bu gece uyumamışam, uykumu alamamışam. Birazdan görev yerine varmışam. Hoppa geldik. Şimdi arkadaşlar bu arabanın içinde V var zannediyorlar zannedersem. Hani öyle bir şey olması lazım görevin. Biz de bunları dolandıracağız. Biz dolandırırken bizimkiler çıkacak. Mevzu bu. Bak bize sıkıyorlar. Bir de bize sıkıyorlar. Biz bu arabayı terk edemiyoruz. Artı ateş de etmememiz lazım. Gel gel. Ayrıca V'nin burada ne işi var? Allah belanızı vermesin. Gerçi orası fabrika gibi bir yerdi ya. Bu yüzden olabilir. Ananı s- Sakın. Sakın. Araba düzel. Dur. Oh. Gördünüz mü olayı? Olayı gördünüz mü? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Az daha düşüyordum amına. Suya düşüyordum az daha. Ya çok sıkıntılı. Şu oyunun araba fizikleri falan da çok sıkıntılı. Samimi söylüyorum yani.
Ufak bir çukurda mukurda zortluyor araba. Amortisör falan o yıllarda icat edilmemiş diye. Hayır yani icat edilmişti. On numara amortisörler vardı ya. Lütfen. Arabanın hasarı yarıya indi. Ama hatırlıyorum görevi lan. Burada bir yerde şey oluyor. Bitiyordu sanki. Ge- hala geliyorlar. Gel amına koyduklarım gel. Ramfali. Gel abi. Sağ. Tünelden devam. Deli geliyorlar ha. Önüme sakın kırmayın deminki geri zekalının yaptığı gibi burası sağ şerit. Soldan devam et amına koyayım. İşte ben de şu an sağ şeridi yanlış kullanıyorum. Trafik kurallarına bakınca ben de yanlış kullanıyorum. Adam sağdan sola geçti. Normal. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Nerede bitiyordu oğlum bu görev? Şu ileride bitmesi lazım mantıken. Petrol gibi bir yer olacaktı. Öyle hatırlıyorum ben. Aynen. Bitti bitti. Bak şimdi gelecekler eşeklere bak şimdi bak. Aa.
Hey.
Mister Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yok değilim.
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons.
Tabii canım bunlar salak.
Mister Ran Fa Lee get out all right?
Aynen Ramfali çıktı bak.
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Tamam Uzi de götürmüş onu güzel.
Cool. I'll see you later, man.
Bak eşeklere bak geldiler. Aa, hop, hop, hop.
It's decoy! Back to Chinatown!
Yanıltıcı araba dedi bu, yanıltıcı. Dönün. Decoy. Bizim garajda görev varmış. Girelim hemen garajdaki görevimize. Aa telefonla Outrider.
Partner.
Görevi hatırlamıyorum.
Jizzy, what's going on?
Well, my business associates, they need a little assistance. And I thought of you, friend.
Cizi aradı da.
Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan. Excuse me, partner, I got a call coming in. Arrivederci.
Yeah, whatever you say. Bye.
T-Bone Mendez bizi bekliyormuş. Dört kapılı bir arabada benzinlikte. Onun yanına gideceğiz. Bahsetme kimselere. Yaramızda kalsın.
Oğlum dur, arabaya binseydik. Önüne geldik direkt. E, T-Bone Mendez arabanın arkasında yatıyor şu anda, gördüm. Tabii bizim adam görmüyor. Niye? Çünkü eşek.
Man, where the hell everybody anyway?
Aç kapıyı aç. Bin bin. Bin arabaya bin. Ört kapıyı. Arkana baksana oğlum. Bak işte.
Ah, hey, you a pinchy hooter or what?
What the hell?
Bak işte.
You think you can mess with me?
Oğlum sen kimsin?
I, I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! Uh, you think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, ese.
Uh, I don't know what you're talking about, man. Ah, my throat.
Who you working for?
Lan sıkma boğazımı.
Nobody.
Turn around and look at me.
Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man.
<laughs> I almost had you, man.
Oğlum şaka mı yapıyordun?
I almost fucking had you.
Lan böyle şaka mı olur göt?
You gotta be careful in this business, man. You know that.
Are you boys done playing around?
Yeah, we're straight, Vato.
Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is.
Oğlum salak mısınız lan, böyle şaka mı olur
Let's go.
You heard the Jefe said.
amına koydu. Hocam yanımdaki Mike mıydı? Mike'cım ben bu T-Bone'dan şikayetçiyim bak işte. Görünmez kaza olabiliyor da. Bu T-Bone Mendez var ya arkadaki yavşak. Şuna bir iki tane salla ya. Çok şımardı, çok şımardı. Ne var burada? O ne lan? Roket.
Get out and grab a bike.